Sayın kursiyerler, altmış dördüncü ünitemize hoş geldiniz. Bu bölümde e, iş kollarını ve meslekleri öğreneceğiz. Evet, sorumuzu biliyorsunuzdur arkadaşlar. What do you do? Ne iş yaparsınız? What's your job? İşiniz nedir? Buna cevap olarak da I am a veya I am an diyoruz. Bakalım, a police, a police officer, polis memuru ya da policeman veya policewoman da diyebiliriz arkadaşlar. Police dersek polis teşkilatı oluyor arkadaşlar. Çoğul oluyor. Buna dikkat edelim. A businessman, iş adamı, biz a businesswoman, iş kadını. A secretary in a company, bir şirkette sekreter. A dentist, dişçi. A model, e, manken. A shop assistant veya a sales assistant, e, tezgahtar. A nurse, hemşire. A fashion designer, moda tasarımcısı, modacı. A soldier, asker. A pilot, pilot. A builder, inşaatçı. A teacher, öğretmen. A chef, şef. A cleaner, temizlikçi. A lorry driver, tır şoförü, kamyon şoförü. Evet, a train driver, a bus driver, a taxi driver da diyebiliriz. Şoför, driver demek. A hairdresser ise kuaför demek. Evet arkadaşlar, para kazan, kazanmak için yaptığımız şeye iş yani job diyoruz İngilizce'de. I've got a job as a waiter. Ben garson olarak garson olarak bir garsonluk işim var. İşim garsonluk. Work ise arkadaşlar I need work. Bana iş lazım diyoruz. Ee, yaptığınız e, buna ne diyelim? İkisinin arasındaki fark arkadaşlar. Work, job sizin mesleğiniz, para kazanmak için yaptığınız şey. Work ise illa da para kazanmanıza gerek yok arkadaşlar. Work çalışmak demektir kısaca. Boss, patron, işveren kişi. Career, kariyer. I want a career in teaching. Öğretmenlik kariyeri yapmak istiyorum. His career is very important to him. Onun kariyeri onun için çok önemli.
Evet, şimdi arkadaşlar kelimemiz şu: employ. Employ iş vermek demek. Employ. If you employ somebody, you pay something to work for you. Eğer birisine iş veriyorsanız ona maaşla çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. The factory employs eight hundred people. Fabrika sekiz yüz kişiye iş veriyor. A company ise bir şirkettir arkadaşlar. Ee, burada bir şey yapıp satmak için genellikle bir araya gelen kişiler bunlar. Evet, patron fabrikanın sahibi, employer, işveren, employer ve e, çalışan, orada çalışan kişilere ise employee diyoruz arkadaşlar. Biri E R ile bitiyor. İşveren, patron, employee ise çalışan, yani köle. <laughs> We have eight hundred employees in the company. Şirkette sekiz yüz tane çalışanımız var. Eğer çalışabilecek durumdaysanız ama işiniz yoksa you are unemployed, işsizsiniz. Unemployed. Evet, alıştırmalarımız. Evet, kim mutfakta çalışır? Tabii ki a chef. Kamyon şoförü mutfakta çalışmaz. I am looking for a job diyoruz. İş arıyorum. A shop. Evet. Bir şeyler satan kişiye a shop assistant denir. Yani tezgahtar. Bus driver bir şeyler satmaz. A nurse, hemşire, hospital'da çalışır, hastanede. A career is work that you do for a long time. Uzun süre yaptığınız işe kariyer adı verilir. A fashion designer designs clothes. Evet, moda tasarımcısı giyim, giysi tasarlar, design eder. An unemployed person hasn't got a job. İşsiz bir kişinin işi yoktur. If you are an employee, you work for other people. Eğer bir çalışansanız diğer insanlar için çalışıyorsunuz demektir. A boss, bir patron insanlara ne yapması gerektiğini söyler. Kuaför söylemez. A dentist, bir dişçi insanların dişiyle, dişiyle ilgilenir.
Models, mankenler genellikle uzun boyludur. Sekreterler de yok, kısa sekreter çok gördüm ben. A builder, bir inşaatçı dışarıda çok çalışır. You can have a career in the police. Evet, polis teşkilatında bir kariyer yapabilirsin diyoruz. İşi bıraktığın, çalışmayı bıraktığın zaman kariyerin zaten bitmiş oluyor. Evet, şimdi gene telaffuz kurallarımız var. Fashion, e, assistant, evet biri uzun biri kısa olmadı, farklı. Pilot, dentist olmadı, different. Pilot, driver, pa, dra, aynı. Business, builder, biz, bill, yok olmadı, farklı. Police, model, hayır, farklı. Teacher, Ç, chef, farklı. Biri Ç, biri Ş. Work, nurse. Evet, ikisi de er, same. Designer, driver. İkisi de I, same. Evet, şimdi cümleleri tamamlayalım. You have to walk a lot if you are. Eğer bir hemşire, polis memuru veya askerseniz çok fazla yürümeniz lazım diyor. You probably have to go to university to be. Evet, muhtemelen, muhtemelen üniversiteye gitmeniz lazım. Ne olmak için? To be a dentist, dişçi olmak için, a pilot, pilot olmak için, öğretmen olmak için. Evet, diğerleri için gerek yok. You need to work with your hands to be. Ellerinizle çalışmanız lazım. Ne olmak için? Evet, kim elleriyle çalışıyor? Mesela a dentist, dişçi. Moda tasarımcısı, çiziyor habire, kesiyor, fashion designer. Evet, bir şef mutfakta durmadan elleriyle çalışıyor. Ve kuaför, a hair dresser. You may need to be good at maths if you are. Matematikte iyi olmanız lazım eğer siz bir e, İş insanıysanız, iş adamıysanız, business man. Tabii üçkağıtçı da olmanız lazım. A pilot, pilotsanız matematiğinizin iyi olması lazım. Diğerlerinde matematik pek önemli değil. Evet. You have a lot of free time if you are. Çok fazla boş zamanınız var eğer çalışmıyorsanız. If you are unemployed. You usually have to wear a uniform if you are. Genellikle bir üniforma giymek zorundasınız. Eğer siz bir, o hepsi giyiyor neredeyse. A policeman diyelim. Ondan sonra a dentist de giyiyor. A pilot da giyiyor. A nurse de giyiyor. A soldier da giyiyor. Ondan sonra a chef de giyiyor. Evet. You work in an office a lot of the time if you are. Ofiste uzun süreler çalışıyorsanız, eğer siz bir hadi iş kadınıysanız diyelim, iş adamı veya iş kadını, business woman diyelim ve a secretary, sekreter diyelim. Başka kimse var mı? Ofiste çalışan. Evet, şeyler arasında yok. Evet, devam. Does he work in a shop? Yes, he is a sales assistant. O bir mağazada mı çalışıyor? Evet, o bir tezgahtar. Satış temsilcisi mi diyorlar? Satış görevlisi. Do you work for the boss? Sen patron için mi çalışıyorsun? Yes, I am her secretary. Ben onun sekreteriyim. Does he work for British Airways? O e, British Airways'te mi çalışıyor? Yes, he's a pilot. Evet, o bir pilot. Does Lisa cut people's hair? Lisa insanların saçını kesiyor mu? Yes, she's a hairdresser. O bir kuaför. Does he tell people what to do? O insanlara ne yapması gerektiğini söylüyor mu? Yes, he's a boss. O patron. Do you see her clothes in magazines? Onun elbiselerini dergilerde görüyor musunuz? Yes, she's a fashion designer. Moda tasarımcısı. Is her picture in fashion magazines? Onun resmi moda dergilerinde var mı? Yes, she's a o bir manken, a model. Does your brother work in a school?
Erkek kardeşim bir okulda mı çalışıyor? Yes, he's a teacher. Evet, o bir öğretmen. Does Fergus work in that restaurant? Fergus o e, restoranda mı çalışıyor? Yes, he's a chef. Hashim sells computers, doesn't he? Hashim bilgisayar satıyor, değil mi? Yes. He works for a big company. O büyük bir şirket için çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada sona erdi. Bir sonraki ders görüşmek üzere.